Yunan Star Televizyonu'na konuşan Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, Türkiye'nin son zamanlarda provokatif faaliyetlerde bulunduğunu öne sürdü. Panagiotopoulos, Türkiye son zamanlarda oldukça agresif davranıyor. Yunanistan'ın genel anlamda saldırganlık eğilimi gösteren bu tür bir davranışla tek başa çıkma yönteminin, bir yandan kendi diplomatik silahını kullanmak, diğer yandan silahlı kuvvetlerinin caydırıcı gücünü arttırmak olduğuna inanıyorum, ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın askeri bir çatışmaya hazır olup olmadığı sorusunu yanıtlayan Panagiotopoulos, tam olarak öyleyiz, ifadesini kullandı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos. Panagiotopoulos, her türlü senaryoya hazırlanıyoruz. Elbette bu olasılıklar arasında askeri müdahale de var. Bunu yapmak istemiyoruz, ancak egemenlik haklarımızı azami derecede korumak için mümkün olan her şeyi yapacağımızın anlaşılmasını sağlamak istiyoruz, dedi. Türkiye'de geçtiğimiz cumartesi günü 30 Mayıs resmi gazetede yayımlanan 7 ayrı ilanla Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne Akdeniz'de Türk karasuları dışında sahip olduğu iki petrol sahasının biri için 116.745 hektar, diğeri için 193.522 hektar ilave ruhsat başvurusu yaptı. Başvuruyla Yunanistan'a ait ve Türk kıyılarının karşısındaki Rodos, Karpados, Kasos ve Girit adalarının 6 millik karasularına yakın bölgede hidrokarbon aramalarına başlaması için hükümetten ruhsat talep edildi. Bunun ardından Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki petrol ve gaz arama planlarına ilişkin olarak AB yönetimine bir mektup gönderdi.